Merhaba arkadaşlar, on soruda kimya bilimini tekrar ediyoruz ve ilk sorumuz şunu demiş. Aşağıdakilerin hangisi Cabir bin Hayyan'ın bilim tarihine katkılarından biri değildir diye soruluyor arkadaşlar burada. Deney ve gözleme dayalı çalışmalar yaparak kimyanın gelişmesine katkı sağlamıştır. Bizim için aslında arkadaşlar simyanın bitip kimyanın başlangıcının kanıtlarından bir tanesidir. Çünkü bizim için arkadaşlar Cabir bin Hayyan modern laboratuvarları kuran ilk kişidir. O yüzden bizim için önemlidir. A, A öncülü doğru. B öncülüne bakarsak asitlerin elde edilmesi ve özelliklerinin incelenmesine önemli çalışmalar yapmıştır. Asitlerden kastımız arkadaşlar tuz ruhu, zaça ve kezzaba dikkat ederseniz bunları bulan kişi Cabir bin Hayyan'dır ve bizim için kral suyunu da keşfetmiştir. Önemli bilgilerden bir tanesi. Bu yüzden B de olmaz. C'ye bakarsak elementlerle ilgili bir şey söylemiş. Element tanımını atan bizim için kişi kimdi? Robert Boyle arkadaşlar. Bilimsel olarak element tanımını ortaya atan kişi Robert Boyle. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacak ama devam edelim. İmbiyi keşfeden kişi bizim için Cabir bin Hayyan'dır. Damıtma sistemidir ve simyadan kimyaya geçiş sürecine öncü isimlerden biri olmuştur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır.